Benim rahmetli babam iki bin sekiz yılının yirmi bir Kasım tarihinde vefat etti. Sabah yirmi bir Kasım'da hepimiz evde kalktık, ben işime gittim. İşte babamın işleri vardı, onu halledecekti falan filan. Annem işte bir yere misafirliğe gitti. Dedi ki akşam balık yapacağım. E biz dışarıdayız, gitmiş balık almış pazardan, temizlemiş, salata yapmış. Dışarı çıkmış bir işini halledip halletmek için. Hani akşam hepimiz geldiğinde de işte balık yiyecektik. Babam dışarı çıktı, bir daha gelemedi. Biz balık falan yemedik. E plan vardı.
Kafamın içinden herkese selam. Bugün bonus bir bölümle karşınızdayım. İlk bölüm aşırı düşünmeden nasıl kurtulunur videosunda anca iki dakika yayınlayabildiğim Mehmet İlke ile olan sohbeti e, çok daha fazlası var ve aşırı düşünme sorunu olan herkese faydası olacak. İyi seyirler, teşekkürler, görüşürüz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet, konumuz, yani videomuzun konusu overthink diyorlar ya, kafaya aşırı takma, aşırı düşünme. Bu konunun e, seni tanıyorum, ana muzdariplerinden biri de sensin.
Vakti zamanında.
E, vakti zamanında ve buradaki o dönüşümü herkesin duymasını, hem o hafif o süreçten ne kadarını bahsetmek istersen hem de oradaki dönüşümde neyin sana iyi geldiğini ve şu an hayatta ne yaptığını senden dinlemek istiyorum.
Vakti zamanında. Evet. Öncelikle ismim Mehmet İlke Savaş. Ee, Mehmet'i kullanmıyorum. Seslenirseniz dönüp bakmam. İsmim İlke. <laughs> ee, ben kırk dört yaşındayım ve hayatımın yaklaşık e, kırk senesi farkında olmadan hayat nedir? Ben kimim? Biz niye varız? Neden yaşıyoruz? İnsanlar ne istiyor? Arzuları, endişeleri, korkuları, kaygıları neler? Bunların hiçbirisini bilmeden, kısacası az önce de bahsettiğim gibi farkında olmadan geçti. otuz beş yaşında baba oldum. dokuz yaşında bir kızım var. kırk dört yaşındayım. kırk bir yaşındayken kızımın annesiyle boşandım ve boşanma sürecinden sonra, daha doğrusu iki bin on sekiz yılı itibariyle böyle sıkıntılı bir evlilik yaşarken böyle problemli bir hale geldim. Kaotik bir hale geldim zihinsel olarak. Sonrasında iki bin yirmi bir yılının Şubat ayında boşandıktan sonra bu problemler çığ gibi artmaya başladı. Tam da pandemi dönemine denk geldi. Tek başıma kaldım. Endişeler, korkular, kaygılar gün geçtikçe büyüdü, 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 büyüdü ve samimiyetle şunu söyleyebilirim. İntiharın eşiğine geldim. Her akşam yatarken diyordum ki sabah uyanmak istemiyorum. Her sabah uyanırken de diyordum ki neden uyandım? Çünkü uyandığımız anda, yani uyku halinde hiçbir şey hatırlamıyoruz. Sadece göreceğimiz rüyalar varsa onları görüyoruz. Gözlerimiz açıldığı an itibariyle beyin çalışmaya başlıyor. Korkular, kaygılar, endişeler tekrardan gündeme geliyor. Bunların hiçbirisini yaşamak istemiyordum çünkü içinden çıkılmaz bir haldeydim.
Çok sevdiğim bir abim, ismi Serkan, Serkan Yavuz. Buradan da ona selam olsun. Kendisi dünya eski kickboks şampiyonlarından Apache Serkan diye geçer. Tüm dünyayı gezmiş mesleki anlamda ve bir takım farkındalıklara ulaşmış, bir takım felsefeler edinmiş. Bu abim beni uçurumun kenarından aldı. Yani uçurum somut manada bir uçurumda değildim. Hani böyle aşağıya bakıp da atlamıyordum ama zihinsel olarak uçurumdaydım.
Ki intiharı da düşündüğün için somut anlamda da aslında oralardaydın bir yandan.
Yaşamak, tabii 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 yaşa, yaşamak istemiyordum. Tabii yaşamak istemiyordum. Ee, çok uzun zamandan beri tanırım kendisini ve hayat, kuantum beni demek ki seviyormuş ki tekrardan match hale getirdi beni Serkan abiyle. Serkan abi beni gördüğünde, o problemlerimi zihinsel olarak iyi olmadığımı gördüğünde benimle böyle bir takım öğretilerde bulunmaya başladı. Sohbetler ettik, hiç sıkılmadan gece gündüz konuştu benimle. Bir takım kitaplar önerdi. Kitaplardan bir tanesi de Şiddetin Ötesi diye bir kitap. Jiddu Krishnamurti adında bir yazarın kitabıdır. Kendisi öldü gitti vakti zamanında. on üç yaşında Hindistanlı bir insan, on üç yaşında İngiltere Kraliyet Ailesi tarafından keşfedilen ve Nobel alan bir insan. Onun kitaplarını okudum. YouTube'dan bazı videolar izledim. Ve sonra şunu öğrendim. Hayat bir illüzyon. Korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz bizim tanımlarımıza göre. Yani sen neyi tanımlarsan senin için hayat o aslında. Düşüncenin vermiş olduğu işte mutluluk, üzüntü, öfke, sinir, korku, kaygı, endişe, işte nasıl tanımlarsanız tanımlayın. Her şeyin temelinde düşünce var. Düşünce evinizde beslemiş olduğunuz bir köpek gibi. Köpeğin tasmasını takarsınız, sokakta gezdirirsiniz. Eğer o köpeğin patronu sizseniz o köpeğe hakim olursunuz. O köpeğin patronu siz değilseniz köpek size hakim olur. Sağa sola saldırır, onu bunu ısırır. Düşünceler de böyle. Siz düşüncelerinizin patronu olursanız, onlara alet olmazsanız duygusal bir reaksiyon göstermezsiniz. Şimdi herkesin korkuları var değil mi? Acaba hayat bize ne getirir? İşimiz şöyle mi gider? Yarın öbür gün hastalanır mıyız? Acaba şöyle kaza geçirir miyiz? Başımıza ne gelir? Sokakta yürürken şununla karşılaşır mıyız? Bununla karşılaşır mıyız gibi binlerce soru işaretleri. Doğru mu? Doğru. Peki bunlar neden var? Tanımladığımız için. Zihnimizdeki düşünceler bizden duygusal bir reaksiyon istiyor. Düşüncelerimiz bizden bir düşünür yaratıyor.
Düşünür bizi duygusal bir hale getirdiği için bizi kullanıyor. Düşünce hayatta kalabilmesi için, yani düşüncenin, düşünce kendi varlığını sürdürebilmesi için bir düşünür yaratması gerekir ve seni kullanması gerekir. Eğer düşüncelerine alet olur da melankoli bir hale gelirsen, vallahi oturur ağlarsın, yarın öbür gün sevinirsin, sevincin geçtikten sonra tekrardan üzüntülere boğulursun. Kullanır, kullanır, kullanır. Bunlara alet olmaman gerekiyor. Sadece ve sadece düşüncelerine tanık olman gerekiyor. Biz şu an yolda, güzel bir mekanda oturduk, sohbet ediyoruz, çay içiyoruz. Arka tarafımızda da Bağdat Caddesi var, arabalar geçiyor. Düşünceleri bir araba gibi düşünün. Siz burada oturdunuz, önünüzden vızır vızır arabalar geçiyor. Eğer düşüncelerinizin önüne atlarsanız, onlara alet olursanız, yola atlarsanız nasıl araba size çarpar? Düşünceler de size çarpar. Kaotik bir hale getirir. Bundan dolayı eğer üzülmek istemiyorsak, gergin bir hayat yaşamak istemiyorsak, karşılaştığımız her şeyle alakalı öncelikle sakin olmamız gerekiyor. Sakin olmadığınızda, paniğe kapıldığınızda hata yapacaksınız. Hayatın içerisinde artılar eksiler vardır. Mutluluk ve üzüntü de bu artılardan eksilerden bir tanesidir. Mutluluğu arıyorum dediğinizde adı üzerinde mutsuzsunuzdur. Yani elinde bir bardak çay olan insan etrafta çay aramaz. Zaten elindedir o. Ama ben mutluluğu aray- arıyorum dediğin her an mutsuzsun demek ki ki arıyorsun. Yani arıyor olmasaydın zaten o mutsuzluk tanımını zihninde kodlamazdın.
O zaman mutluluğu aramak da bir tanımlama. Bunu arayan kişi olarak kendimizi de tanımlıyoruz.
Tanımlama, tanımlama. Neden mutluluğu arıyorsun?
Hiçbir zaman da e, mutlu olamıyoruz o yüzden. Belki anlık saniyelik oluyor ama hep gelip geçici.
Çünkü arıyorsun. Arıyorsun yani elinde değil.
Çünkü aramaya devam ediyoruz.
Aramaya devam ediyorsun. E, dünyanın geldiği hal bu. İşte insanları şöyle bir gözlemle. Herkeste bir anksiyete bozukluğu var. Herkes düşüncelerle yürüyor. Anı kaçırıyor. Hiçbir şeyin farkında değil. Ee, bir hikaye anlatayım. Hindistan tarafında iki tane keşiş böyle bir dere kenarında yürüyorlarmış yan yana. Bir tane yaşlı bir teyze görmüşler. Yaşlı teyze demiş ki, oğlum demiş, beni alıp karşıdan karşıya geçirir misiniz? Keşişlerden bir tanesi teyzeyi sırtına almış. Nehirin, nehirde karşıdan karşıya geçirmiş. Tekrardan geri dönmüş, yürümeye devam etmişler. Bir süre sonra diğer keşiş ona demiş ki, o teyzeyi sırtına alıp karşıdan karşıya geçirmemeliydin. Öteki keşiş de ona cevap vermiş. Demiş ki, iki saatten beri sen bunu mu düşünüyorsun? Ben yolda yürürken ağaçların sesini duydum, kuşların sesini duydum, tabiatın, tabiatın kokusunu hissettim. Her anımı doya doya yaşadım. Sen hala oradasın. E senin iki saatin yok. Kızımın bana öğrettiği bir şeyden bahsedeyim. dokuz yaşında Ilgın. yedi yaşındayken işte altı buçuk yedi yaşına yaklaşıyordu. Bir gün parka, parka gittik.
Ben hani parktayız. Kızım oynuyor. İşte ben de kenarda ona bakıyorum ama ben orada değilim. Yani bir tane et parçası var. Ama orada değil. Yani mental olarak orada değilim. O, bu da burada. Ya buyur. Hiçbir farkım yok. İşte canlı organizma, yaşayan bir organizma. İşte bu da maddesel bir durum. Ama hiçbir farkım yok. Kızım bir an bana yaptı. Dedim ne oldu babacığım? Baba dedi. on kere baba dedim. Duymuyorsun beni. Çocuk on kere seslenmiş. Ben orada yokum bak. Hiçbir farkım yok.
Kafanda düşünceler.
Kafamda düşünceler. Ne olacak? O mu böyle olacak? Bu mu böyle olacak? Şu mu böyle olacak? Bu mu böyle? Anı kaçırdım. Hadi şimdi bana dünyayı ver. Ben kızımın yedi yaşına döneyim. Dönebilir miyim? Bitti. Anı kaçırdım. Baba dedi on kere baba dedim. Duymuyorsun beni dedi. O an bir şey öğrendim. O gün itibariyle ne yapıyorsam anda kalmaya çalıştım. Kızımla mı oynuyorum? Telefonu bir kenara bıraktım. Sadece onunla oynadım ki onunla yaşadığım anım güzel olsun. Eğer bir gün geriye dönüp kızımla alakalı hatıralara bakacaksam güzel hatıralar olsun. E şimdi ben o anları kaybettikten sonra kızımla olan güzel bir hatıram yok ki. Ben şu anda seninle Ahmet'le sohbet ediyoruz. Ben Ahmet'le sohbet ederken mental olarak bambaşka şeyler düşünüyorsam, ekonomi olarak işte sıkıntılarım varsa, faturalarımı düşünüyorsam, ulan yarın ne yapacağım düşünüyorsam, şöyle ne yapacağım, böyle ne yapacağım, bu iş ne olacak? Ahmet biz seninle çay içiyoruz da ben burada yokum. Yani yaptığımın bir önemi yok ki. Burada seninle beraber olmamın da bir önemi yok o zaman. Yani dünyanın neresinde ne yaparsan yap, ne yaşarsan yaşa, farkında yaşa. Yani başıma bir şey geldi. Bir gün yine seneler önce tabii böyle arkadaşlarla oturuyoruz, çok sıkıldım. Ya dedim, içimden de plan yapıyorum bak. Ya diyorum kalkayım diyorum gideyim de diyorum Moda'ya gideyim diyorum. Başka bir arkadaş var, onun yanına giderim, işte kafesi var. Orada sohbet ederiz falan filan. Çok sıkıldım çünkü ortamdan bak. Böyle planladım planladım planladım. En son dayanamadım artık arkadaşlar dedim benim bilmem ne vesaire falan filan işim var dedim. Kalktım gittim Moda'ya. Moda'ya gittiğimde işte arkadaşın kafesinde otururken bambaşka hoşuma gitmeyen bir durum oldu. Dedim ki kendi kendime, nereden geldim buraya? Oğlum iki saat önce diyordun ki plan yapıyordun, oraya gideyim de biraz hani güzel vakit geçireyim arkadaşın yanında. E, gittiğim andan da memnun kalmadım. Demeye çalıştığım şey şu. Sürekli bir korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz, arzularımız, hislerimiz var. Eğer arzularının, hislerinin yani güdülenme, o içgüdüsünün içerisinde yaşadığın sürece sürekli bir istek halinde olacaksın. Bir tane telefon aldın kendine. Çok severek aldın. İki sene sonra dedin ki ya ben bundan sıkıldım. Telefonu yenileyim. Örnek veriyorum ama telefon çalışıyor. Burada telefonu yenilemen değil olay. Burada sürekli bir istek içerisinde olman, düşüncenin vermiş olduğu durum. Sürekli bir şeyleri istemek. İçinde, arzularında, kalbinde, düşüncelerinde sürekli Bir plan. Korkularımı, korkularımın üstünü nasıl örterim, nasıl mutlu yakalarım planı, isteği varsa tehlikeli olan o. Yani neyi istediğinin bir önemi yok ki. Bugün bunu istersin, yarın başka bir şey istersin. Dersin ki ya işte şöyle bir güzel bir evimiz olsa da bilmem ne bir yerde yaşayalım dersin. O eve sahip olursun, dersin ki benim niye villam yok? Bak, bak sonu yok.
Sonu yok.
İstemenin, düşünmenin sonu yok. Düşüncelere kapıldığınız her an mutluluk kavramına ulaşamayacaksınız. Sen kendini mutlu hissedeceksin. Yani zihnin bir plan yapacak. Mutluluğa nasıl erişebilirim planı. Ama erişemeyeceksin. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi işte elinde bir bardak su varsa, çay varsa etrafta aramazsın. O zaten sende var. Ben mutlu olmak istiyorum. Mutlu değil misin? E, o istiyorum. E değilsin çünkü. Sen onu tanımladın. Düşüncelere kapılmamak açıkçası.
Yani insanı mesela diğerlerinden ayıran, yani diğer canlılardan ayıran özellik düşünmek aslında.
Evet. Anda düşünmek ama. Yani şu anda ben yemek yapıyorum.
Evet.
Ne yapacağım? Kuru fasulye. Çok da severim bu arada. Pastırmalı kuru fasulye yapacağım.
Hı hı.
O anda yemeği nasıl yapacağımı düşünmem gerek. Yoksa yemeği yapamam. Ama akşam kuru fasulye yapacağım deyip akşama kadar kuru fasulye yapmayı düşünürsem ben bu anı kaçırırım. Ya sen git. Gelecek diye bir şey yok öncelikle, onu söyleyeyim. Yani kronolojik zamanda şu anda dünya zamanında bir saat belirtmen gerekiyor. Yani dünya saati tanımlaman gerekiyor. Ama gelecekle alakalı örnek veriyorum. beş saat sonra yemek yaptım. Hayır abi, beş saat sonra yemek yapmadım. beş saat sonra o an geldiğinde yemeği yapacaksın. Yani şu anda yemeği nasıl yapacağını düşünmenin bir kıymeti harbiyesi yok. Hava karardığında, işte o akşam diye tabir ettiğimiz zaman geldiğinde yapmak istediğini o anda yap. E, o anda da düşünerek yap. İnsanların en büyük hatası sürekli gelecekle alakalı bir plan yapmak. Abi beş dakika sonra kalp krizi geçirirsem beni yarın gömeceksiniz. Benim geleceğim yok. Gelecek diye bir şey yok zaten. An var. beş dakika sonra bir şey yapacağım değil mi? beş dakika sonra bir şey yaptım değil. Yapacağım. Geldiğinde yap. Senin bir planın var ama bu evrenin öyle bir matematiği var ki, bu kuantum öyle bir şey ki kendi planı var. En büyük örnek. Biz bugün günlerden cuma. Ayın kaçı bugün?
İkisi mi?
İkisi galiba. Evet, iki, iki, iki Mayıs. Geçen gün konuştuğumuzda cuma günü iki Mayıs cuma günü saat üç civarında Suadiye Penguen'de buluşalım dedik. Doğru mu? Bak plan yaptık. Doğru mu? Bugün saat iki buçuk gibi arabamı Penguen'in oraya bıraktım. Aramızda yanlış bir anlaşılma olmuş. İki tane penguen olduğu için. Sen Göztepe Penguen'e gittin. Ben oraya gittim. Neredesin dedin. Şibo dedin. Bilmem ne dedin. Geçtim bakamadım. Ya Göztepe Parkı dedin. Ya dedim bir buçuk kilometre uzakta. Yanlış bir aramızda bir iletişim bozukluğu olmuş olabilir. İnsanlık hali. Sonra sen oradan, ben oradan kalktım. Suadiye'den Göztepe'ye doğru yürümeye başladım. Sen oradan kalktın. Ortada buluştuk. Ben seni aradım.
Yani plan? Bak bambaşka bir mekanda böyle güzel çiçeklerin, bitkilerin olduğu bir yerde çekim yapıyoruz. Hayat bizi buraya getirdi. Belki de daha güzel bir sohbet oldu burada. Bak güzel bir çay. Belki de orada güzel, ger- ger- gerçekten güzel bir çay.
Çay güzel.
Orada güzel bir çay yoktu belki. Bir şeyleri planlıyoruz ama e, ya bu tanımı çok sevmiyorum. Benim bir tanımım da yok zaten. Ama kendimi de ifade etmem için bir takım kelimelerde kullanmam gerekiyor. Hayatın, kaderin de kendi bir tanımı var. İşte geçenlerde biliyorsun İstanbul depremi oldu. altı nokta iki Silivri açıklarında. Ben evdeydim. Kahve içiyordum. Türk kahvesi yapmıştım kendime az şekerli. İçiyordum. Ne oluyor ya dedim. Aa dedim deprem oluyor bak. Bu böyle değil de böyle de olabilirdi. Ve şu an biz seninle çay içiyor olmayacak. Çünkü İstanbul olmayacaktı. Neyin planı? Belki de akşam benim bir planım vardı. Şurayı yapacağım. Olmaya da bilirdi. Sana bir konudan bahsetmiştim geçenlerde. Benim rahmetli babam iki bin sekiz yılının yirmi bir Kasım tarihinde vefat etti. Sabah yirmi bir Kasım'da hepimiz evde kalktık. Ben işime gittim. İşte babamın işleri vardı, onu halledecekti falan filan. Annem işte bir yere misafirliğe gitti. Dedi ki akşam balık yapacağım. E biz dışarıdayız. Gitmiş balık almış pazardan, temizlemiş, salata yapmış. Dışarı çıkmış bir işini halledip halletmek için. Hani akşam hepimiz geldiğinde de işte balık yiyecektik. Babam dışarı çıktı, bir daha gelemedi. Biz balık falan yemedik. E plan vardı. Plan diye bir şey sirayetine ulaşacak diye bir durum değil. Neden korkarsın o zaman? İnsanlar neden korkar? Ben sana sorayım mesela. Hiçbir fikrim var mı? İnsanlar neden korkar? Ekonomiden korkar. Ulan ev kirasını nasıl ödeyeceğim?
Ölüm korkusu.
Ölüm, ölüm korkusu diye bir şeyin olması çok enteresan. Canlı organizmasın. Şimdi doğdun. Homo sapiens. <laughs> Düşünebilir insan. Doğdun. Yaşıyorsun. O, o pil bir gün bitecek. E, bitmeyecekse bana da öğret. Yani öyle, <laughs> öyle bir şey varsa bitecek. Yani ölüm korkusunu zaten çok anlamış değilim. İnsanlar da ya Allah korusun. Abicim Allah seni koruyacak olsaydı ölümlü yaratmazdı. Yani niye korusun seni zaten ölümden? Ya seni öyle yaratmazdı bir kere. Ee, insanların korkuları işte ekonomi ne olacak? Çoluk, çoluğun çocuğun geleceği ne olacak? Oğlum ne geleceği? İki sene önce insanların hayalleri vardı. Arzuları vardı, istekleri vardı. Gece yattılar, sabah elli beş bin insan yoktu. Antep bölgesinde işte. Güneyde. Malatya, Antep, Kahramanmaraş öyle oluyor. Büyük bir deprem yaşadık, büyük bir acı yaşadık. O insanların hayalleri yok muydu? Ne oldu hayaller? Hayatın kendisinin bir hayali var.
Neyin ne olacağını bilmediğin bir hayatta yaşıyorsun. Ya üç dakika sonra şu bina çöküp kafamıza ölsek bizim bir yarınımız yok. Bak ben buraya geldiğimde sana bir şey dedim. Yarın üç Mayıs Cumartesi günü kardeşimin düğünü var. Nikahı var. Yarın diye adlandırıyoruz. Yani bunu tanımlamamız gerekiyor. Abi bana iki saat sonra veya bir saat sonra, yarım saat sonra, on dakika sonra, üç saat, beş saat ölmeyeceğimi kim söyledi? Ben yarın o nikahı görmeyi bilmiyorum. Kardeşimin ölmeyeceğini kim söyledi? Başka bir şey başımıza gelmeyeceğini kim söyledi? Gelirse gelir, gelmezse o anda yaşayalım o anı. Eğer anı yaşarsan anıların da güzel olur. Şu anı güzel değerlendirirsen, çay içiyorum. Çayın tadına varayım. Belki birkaç dakika sonra beyin kanaması geçireceğim. Bir daha çay içemeyeceğim. Yaşadığın anı güzel değerlendir. Anı, anı, an. beş dakika sonra diye, bir dakika sonra diye bir an yok. O an geldiğinde o an. Bir saat sonra, bir saat sonra, o bir saat sonra geldiğinde yine o an. Şimdi biz iki saat önce konuştuğumuzda iki saat sonra buluşuruz dedik değil mi? İki saat sonra buluştuk mu? Hayır, şu anda buluştuk. O iki saat sonra biz tanımladık sadece. Nerede ne yapacağımızı. Yapamaya da bilirdik. İşte mekan o mekanda değil mesela. Bu mekan.
Valla ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İnşallah insanlara faydası dokunur.
Umarım.